Bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşlarının seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Oklarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
O salak arkadaşların seni bizden